Ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5 böyle sırasıyla paylaşıyoruz ki yani adam sırasıyla o şey yaptığı zaman dinlediğinde zaten anlıyor. Yani o mesela 1, 2, 3, 4, 5 böyle. Kaç dakikaysa o dakikaya bölüyorum ve ona göre paylaşıyoruz. İşte o zaman bu ayetleri oradan alıp yazma imkanınız olabilir. Yani şu anda mesela diyelim şey yapamıyorsunuz, hemen yazamazsınız. Ben de sizin yazmanızı bekleyemem. Çünkü o zaman da olmuyor vaazda. Evet, şimdi ayetlerin hepsini size veriyorum. Ne dedik? Konu başlığımız Yuhanna 15. bölüm 1. ayetten 17. ayete kadar olan kısımdı. Şimdi bununla ilgili olan Matta 21. Bölüm 33'ten 46'ya kadar olan kısım. Luka 19. bölüm 12'den 27'ye kadar olan kısım ve Romalılar 1. bölüm 5. ayet. Evet ve yine devam ediyorum. 1. Korintliler 8. bölüm 5 ve 6. ayet. Evet, devam ediyoruz. Tekrar yine Matta 7. bölüm 15'ten 20'ye kadar olan kısım ve Luka 22. bölüm 19 ve 20. ayetler. Luka 6. bölüm 12'den 19'a kadar olan kısım. Yine Luka 10. bölüm 1'den 11'e kadar olan kısım. Evet ve Markos 16. bölüm 15'ten 20'ye kadar olan kısım ve Matta 28. bölüm 18'den 20'ye kadar olan kısım ve son olarak da asıl can alıcı yeri burası. Matta 25. bölüm 31'den 46'ya kadar olan kısım. Şimdi bunların hepsini okuyacağız. Okuyacağımız da okuduklarımız da olacak hepsini. Bazen okumadığımız da olacak. Ama okumadıklarımızı zaten konunun içerisinde anlatırken siz orayı okuduğunuzda aslında bu sözlerin bana ait değil Tanrı'ya ait olduğunu anlamış olacaksınız. O yüzden de ben de diyorum ki her birinize, yani bu verdiğim yerleri mutlaka ve mutlaka okuyun. Yani bu vaazı dinliyorsunuz ya, işte şöyle söylüyor bazen insanlar. Baran abi şöyle yorumluyor. Ben yorumlamıyorum, ben yorumcu falan değilim. Ben Tanrı'nın sözünü söylüyorum. Yani ben burada kendimden bir şey katıp da vay efendim bunun manası bu olabilir ya da anlamı budur belki, böyle yapmıyorum ben.
Ben Tanrı'nın aslında sözlerini söylüyorum. Tanrı'nın sözlerini de Tanrı'nın kitabından söylüyorum. O yüzden size bu ayetleri, bu yerleri veriyorum ki yani ben anlattığım zaman düşünmeyin ki Baran abi böyle yorumluyor. Mesela birisi bana böyle mesaj atmıştı. Demişti ki abi ben senin anlatımlarını, yorumlarına bakıyorum. Gerçekten çok doğru <laughs> söylüyorsun ve gerçekten çok güzel anlatıyorsun dedi. Ben de ona şöyle bir cevap yazdım. Dedim ki teşekkür ediyorum öncelikle. Tanrı'ya da izzet olsun. Ama inan ki onlar benim yorumum ve benim düşüncelerim değil. Eğer onları vermiş olduğum ayetleri, yani vermiş olduğum kitap ayetlerine bakarsanız zaten dedim oradan göreceksiniz ve anlayacaksınız ki bu Tanrı'nın sözüymüş. Yani bu Baran abinin kendi fikri, kendi düşüncesi değilmiş diyeceksiniz, anlayacaksınız. Tabii ki şöyle söylüyor insanlar. Diyorlar ki ya işte ben kitap okumaya vaktim olmuyor veya şöyle oluyor veyahut da böyle oluyor. Olsun. Ben de o kitap okumaya vakti olmayanlar için bunu burada kısaltarak ne yapıyorum? Yani işte vaaz şeklinde veriyorum. O videoları da paylaşıyoruz. Her yerde var. YouTube'da zaten 4 tane şey var, kanal var. 4 kanalın 4'ünde de aynı videolar yayınlanıyor. Yani birisi geçerse birisi. Zaten YouTube'a mobil kilise yazarsanız ilk başta, ilk sırada çıkıyor. Bakın mobil kilise bol yaşam yazın ilk sırada çıkıyor. Çünkü mobil kelimesi kiliseyle eşleşmiş yok hiç mesela şeyde, YouTube'da. O yüzden ilk sırada çıkıyor zaten. Hemen ilk sırada. Onun için aramak, araştırmak zorunda kalmayacaksınız YouTube'da. O yüzden de söylüyorum. Mobil kilise bol yaşam yazıyorsunuz, ilk sırada görüyorsunuz. Evet ve oradan bütün videoların hepsini 5'er dakika olarak seyredebilirsiniz. Evet, Rab İsa Mesih'in adıyla gelelim konumuza. Ne demiştik? Aslında burası hizmet eden insanlarla ilgili demiştik. Evet, bu hizmet eden insanlarla ilgili dediğimizde insanlar da diyorlar ki efendim öyle şey